Selçuklu ilçesi Horozdağ mahallesinde sivil denetim ekibi drift yapan araca dur ihtarında bulundu. Polisin dur ihtarına uymayan sürücü makas atarak Yeni İstanbul Caddesi'nde yoğun trafikte kaçmaya başladı. Trafik yoğunluğu nedeniyle kaldırıma çıkan maganda ekip aracından inen polis memurunun dur ikazına bir kez daha uymayarak kaçmaya devam etti. Polis memuru sürücünün kaçmasını önlemek amacıyla aracın sol arka lastiğini ateş ederek aracı durdurdu. Araçtan indirilen sürücü görevlilerin tüm uyarılarına rağmen mukavemet gösterdi. Kademeli güç kullanılarak etkisiz hale getirilen şahıs gözaltına alındı. Ayrıca trafik magandasına kaçışı sırasında işlediği trafik ihlalleri nedeniyle elli yedi bin sekiz yüz yirmi altı lira idari para cezası uygulanırken aracı otoparka çekildi.